Arkadaşlar tekrar merhabalar. Ee, asit ve baz konusunu işliyorduk. Asit ve baz konusunu e, işleme devam edelim inşallah. Ee, bugün de asit ve bazların e, vücudumuzdaki e, faydaları ve zararları konusunda bahsetmek istiyorum. E, bu asitlerin tabi e, faydası olduğu kadar e, zararları da var. E, yani bunu bilinçli kullanmak, bilinçli tüketmek asitleri e, ve bazları yerinde olacaktır. Örneğin birçok meyve ve sebzeler e, asitik özellik taşıyor. E, Vücudumuzun bağışıklık sistemi için önemli olan C vitamini portakalda, biberde ve birçok e, sebze ve meyvelerde bulunan bulunur. Bu C vitamini yine önemlidir. Ya da işte midemizin yediğimiz besinleri mide öz suyun içerisinde e, hidroklorik asit sayesinde besinleri sindirebiliyoruz. Ya da bağırsaklarımızda e, bazik maddeler, e, bazik maddeler sindirimi yine kolaylaştırıyor. Yine vücudun asitlik ve bazını dengeleyen e, tampon e, sistemi oluşturan sodyum, potasyum ve karbonat iyonları vücudun pH değerini e, yani asit değerini belli seviyede tutuyor. İşte temizlik maddeleri yine e, bazik özellik gösterir. Mesela örneğin sabun baziktir ya da hipoklorit yani çamaşır suyu bazik bir maddedir. İşte yine toprağın asitlik seviyesini korunması için e, gübreler ve e, işte gıda katkı maddeleri kullanılarak e, yani toprağın e, gübre katkı maddeleri kullanılarak toprağın asitlik seviyesi belli seviyede tutularak ürün e, veriminde ve kalitesinde e, artış sağlayabiliyoruz. E, zararları ise e, asitler ve bazlar tahriş edici olduğu için e, özellikle cildi ne yapar arkadaşlar? Tahriş eder. E, asitlere çok maruz kalırsa ciltte egzama işte e, gibi hastalıklara neden olabiliyor. E, Asitler, asitlerin buharları yine solunmamalı. Solunum yollarını tahriş ederek e, solunum yollarını e, zarar görmesi neden oluyor. Sanayi tesislerinden e, doğaya salınan kükürt dioksit, kükürt trioksit gibi gazlar zararlı etkilerin yanında solunum rahatsızlıklarına sebep olmasının yanında havadaki nem ile birleşerek asit yağmurlarına neden olabiliyor. Asit yağmurları da yine toprağın e, suyun pH'ını <clears throat> değiştirerek e, toprağın verimini düşürüyor ya da suda yaşayan canlıların e, canlıları olumsuz etkileyerek e, Onların yaşamlarını tehlikeye düşürebiliyor. Asit yağmurları e, havada e, doğal olarak bulunan karbondioksit gazı işte havadaki nemle birleşerek e, karbonik asite dönüşebiliyor. İşte havada bulunan azot oksijen gazı ile birleşip azot dioksit gazına, azot dioksit gazı da nemle birleşip nemle birleşip nitrik asite dönüşebiliyor. Nitrik asit de kuvvetli bir asit olması nedeniyle e, toprakta bulunan e, tarihi eserleri, toprağın verimini e, etkileyerek e, etkileyerek onların olumsuz etkilenmesine neden oluyor. Yanardağ patlamaları sonucunda ya da orman yangınlarında, sanayi tesislerinde ya da motorlu taşıtların egzozlarından çıkan karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit ve azot oksitler gibi gazlar da yine e, havadaki nemle birleşerek asit yağmurları ne yapıyor? Neden olabiliyor. Peki asit yağmurlarının zararları, zararları nelerdir? Onlardan bahsedelim. Nehir, göl sularının asitlik seviyesinin artmasına neden oluyor. Yani pH değerinin düşmesine, yani e, sıfıra doğru yaklaşmasına neden oluyor. Bunun sonucu olarak ağır metaller suda bileşikleri halinde çözünebiliyor. Su canlılarının yok olmasına neden oluyor. Toprakta bulunması gereken besin maddelerinin ve bileşenleri halinde suda çözülmesine neden olur. Bunun sonucu olarak da bitkiler için gerekli besini toprak alma, alamazlar ve e, bitkilerin verimi düşüyor. Toprak çoraklaşıyor. E, bitkilerin yapraklarına zarar verir ve gelişimlerini yavaşlatıyor. Solunum rahatsızlıklarına neden oluyor. Beton yapıların yıpranmasına neden oluyor. Çünkü beton kalsiyum karbonattandır. E, yapılan kalsiyum karbonat yani kireç taşından e, üretilen bir yapı malzemesidir. Biliyorsunuz asitler de karbonatlı bileşikleri tepkimeye girerek karbondioksit ve e, suya dönüşüyor ve e, o e, betonu e, çözüyor ve çürütüyor. E, mermeri aşındırdığı için tarih, tarihi eserleri ne yapıyor arkadaşlar? Şu görsellerdeki gibi tarih eserlere yine zarar veriyor. Açık metal malzemelerdeki paslanma ve aşınmaları ne yapıyor? Neden oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soru var, buna bakalım. Yukarıdaki gazlardan hangileri asit yağmurlarına neden olmaz demiş. Şimdi arkadaşlar karbondioksit e, neden oluyor. E, azot monoksit neden oluyor. E, e, yine Kükürt dioksit e, neden oluyor. Azot dioksit neden oluyor. Kükürt dioksit neden oluyor. Çünkü bunlar asidiktir. E, kükürt trioksit yine asidiktir. E, dedik ki ametal oksitler e, ametal oksitler asidik e, asidiktir. Oksijen zenginse asidiktir. Eğer oksijen fakirse nötr özellik gösterir demiştik. Burada azot monoksit nötr bir oksit olduğu için bu asidik özellik değil nötr özellik gösterdiği için asit yağmuruna ne yapıyor? Neden olmuyor. Yani cevabımız e, Denizli olacak. Şimdi de doğru yanlış soruları var. Bunları bir inceleyelim. Aşağıdaki ifadeleri doğru ya da yanlış şeklinde işaretleyin demiş. S O iki gazı asit yağmuruna neden olur. Doğru. Meyve sebzeleri, sebze suları genellikle asittir demiş. Evet, meyve sebzelerin suları genellikle asit özelliği gösterir. Doğrudur. Bazlar kireç çözücü olarak kullanılır. Evet, bazıları biz kireç çözücü olarak kullanabilir miyiz? Hayır. E, kireçleri kimler çözüyordu arkadaşlar? Asitler çözüyordu. Dolayısıyla bir yanlış olması gerekiyor. Mermer yüzeyleri asitli, temizley asitli temizleyicilerle temizlenmelidir demiş. Hayır. Mermer yüzeyini asit çözdüğü için mermer yüzeyinde pürüzlenmeye neden olur. Yanlış. Ee, N O iki gazı havada doğal yollarla oluşabilir. Doğrudur. Yani havadaki azot oksijen gazıyla birleşerek azot dioksite dönüşebilir. Doğru. Havadaki C O iki gazı asit yağmuru neden olmaz demiş. Hayır. E, karbondioksit e, havadaki nemle birleşerek karbonik asite dönüşür. Yanlış. Mide bazik bir ortam vardır. Hayır. Mide suyu asidiktir ve içerisinde hidroklorik asit var. Yanlıştır. Sabun bazik bir temizlik malzemesidir. Doğrudur. Çünkü tadı acı ve kayganımsı bir his veriyor. Asitler ve bazlar tahriş edici özelliğe sahiptir. Doğru. Asitler ve bazlar e, ele e, ne yapıyor arkadaşlar? Elimizi tahriş edebiliyor. Yağmur suyunun pH değeri yirmi santigrat derecede yedinin üzerindedir. Yanlış. Çünkü yağmur suyu pH noktası beş nokta beştir. Asidiktir yani. Yanlış. Vücutta asitlik ve bazlık belli düzeyde tutan bir e, tampon sistemi vardır. Az önce bahsettim. E, bunlar e, tampon maddeler e, vücuttaki asit ve bazların e, pH değerlerini belli bir seviyede tutuyor. Doğrudur. Bağırsaklarda bazik bir ortam vardır. Bağırsaklarda bazik bir ortam vardır. Doğru. Mide asidiktir. Bağırsaklar ise asidik olması gerekiyor. Doğrudur. Yine böyle bir soru var. Buna bakalım. Yukarıda verilenler hangisi asit yağmurlarına nedeniyle zarar görmez demiş. Tarih eserler zarar görüyor. Çünkü e, kalsiyum karbonattan oluşur. Mezar taşları yine mermerdir. E, yine e, oluşur. Tarım arazileri yine asit yağmurlarından e, PH değeri değişerek yine toprağın verimi düşüyor. Metal direkler zaten metallerle asitler tepkimeye girebildiği için e, yine e, asit yağmurlarından neden oluyor, e, etkilenebiliyor. Ama pencere camları biliyorsunuz, e, pencere camı sadece hidroflorik asit pencere camını etkiliyor. Ama diğer e, tüm asitler pencere cama, e, yani kristalik cama etki etmiyor. Dolayısıyla pencere camı asit yağmurlarından neden e, etkilenmeyebiliyor. Yine böyle bir soru var. Yukarıdaki ifade hangileri asitler için doğrudur demiş. Midedeki sindirimde rol alırlar. Evet. Meyve sebzelerdeki asitler sağlığa zararlıdır demiş. Hayır. Bunların hatta faydası var. Zararlıdır için yanlıştır bu. Kanın pH değerinin ayarlanmasında rol alırlar. Evet, yine kanın pH değerinin ayarlanmasında e, rol alıyor. E, dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? Doğru dediği için bir ve üç doğru olması gerekiyor. Bir de bu soruya bakalım. E, asitler ve bazlarla çalışırken işlemde hangileri yapılırsa ciddi sağlık sorunları oluşabilir demiş. Tuz ruhu ve çamaşır suyunu karıştırmak. Arkadaşlar e, asit ve bazları yani temizlik maddeleri birbirine karıştırıp daha iyi temizlemesini amacıyla biz bunu yapıyorsak son derece yanlış bir işlem yapıyoruz. Çünkü kimyasal maddeler karıştırıldığı zaman e, ortama zehirli olan maddeler açığa çıkabilir. Bu maddeler e, maddeler yüzünden de zehirlenip e, hayatımız e, riske girebiliyor. Dolayısıyla bu son derece yanlış bir olaydır. Asit üzerine su dökmek. Asit üzerine mesela eğer asitleri bir seyretmemiz gerekiyorsa, yani su ekleyip seyretmemiz gerekiyorsa, e, asitin üzerine eğer su dökersek e, asitle suyun seyreltirken egzotermik bir olaydır bu. Eğer asitin üzerine su dökersek e, güçlü bir ısı açığa çıkacağı için e, o oradaki e, asitler e, kabarcıklar şeklinde patlayarak sağa sola sıçrar ve dolayısıyla zarar görmemiz neden olur. O yüzden asit üzerine su değil de suyun üzerine damlalar halinde asit eklememiz gerekiyor. Bu yanlış bir durumdur. Mutfak ürünlerindeki kireç temizleme için sirke kullanmak. Evet, sirke asetik asittir. Mutfak ürünlerindeki kireci temizlerken sirke kullanırsak e, ciddi bir zarar görme, görmüş olmayız. Yani cevabımız bir ve iki olması gerekiyor. Bir soru daha var. Buna da bakalım.
Asit yağmurlar aşağıda verilen durumlardan hangisi neden olmaz demiş. Evet, toplu balık ölümlerine neden olur. Çünkü asit yağmurları suyun ve toprağın pH'ini düşürerek e, oradaki canlı hayatını olumsuz etkileyebiliyor. Suda ağır metaller birikmesine neden olabiliyor. Küçük bitkilerin yok olması nedeniyle ormanlık alanların hızla genişlemesi, böyle bir durum söz konusu değil. Tarih eserlerinin aşınmasına neden oluyor. Solunum rahatsızlıklarına yine neden oluyor. Bir de bu soruya bakalım. Asit yağmurları ile ilgili demiş. Hangileri doğrudur demiş. Ee, yağmur suyunun yirmi beş santimetre pH değeri yedinin üzerine çıkması durumudur demiş. Hayır. Eğer pH değeri yedinin üzerine çıkarsa ortam bazik olur. PH değeri yedinin altına düşmesi deseydi doğru olma şansı vardı. Havadaki C O iki gazı asit yağmuru neden olur demiş. Evet. E, havadaki karbondioksit gazıyla nem birleşerek karbonik asite dönüşebiliyor. Doğru. Bitkilerin ihtiyaç duyduğu önemli katyonlar asit yağmurları ile yeryüzüne ulaşır demiş. Ee, dolayısıyla e, bitkinin ihtiyaç duyduğu katyonlar asit yağmurlarıyla yeryüzüne ulaşmaz. E, bu yanlış olması gerekiyor. O yüzden cevabımız yalnız iki olması gerekiyor.